Yeni bir gün, yeni bir macera, yeni bir mücadeleye hazır mısınız? Haftanın tam ortasındayız ve takımlarımızın kıyasıya rekabeti hızla sürmekte. Sizlere dönmek istiyorum hemen. Nasıl geçti bu iki gün? Haftanın tam ortasındayız, üçüncü gündeyiz. Nasıl gidiyor sizce yarış?
Allah bize harika. Ne de olsa birinciyiz ve birinciliğimiz devam edecek. Bunu da izleyip göreceğiz.
Bir şey söyleyeceğim. Öncü ve Özlem birebir giyindiniz sanırım bugün.
Evet, Özge Hanım.
Ah çok güzel takımsınız. Şöyle görebilir miyiz sizi bir?
Bana çok özeniyor da.
Çok şıksınız. Rujunuz, ayakkabılarınız kırmızı. Çok güzel.
Bu benim seçimim değil aslında da.
Öyle mi?
Benim zorumla aldı. Öyle söyleyeyim.
Olsun ama sonuçta uydurmuşsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Pek şıksınız. Buyurun.
Boing boing boing.
Şov mu yaptı şimdi? Ne yaptı anlamadım.
Bugün seni mutlu edebilecek miyiz?
Ben umutluyum da.
Evet.
Bu güven konusu ne olacak onu bilmiyorum.
İlk şeyleri benim üstümde deniyorsun, farkında mısın?
Zaten düz fön falan yap, anca yetiştirirsin.
Hayır zaten çok konuşuyordum, bir de birinci oldun ya. Bu çenen hiç susmaz artık.
Öncü Bey şu anda buranın en zayıf halkası diyebilir miyiz?
En zayıf halkası orada. Biraz gel izle. Beni durduruyorsun bak, rakiplerime çalışıyorsun sen de ya. Rakiplerimle uğraşıyorum zaten. Bak saçla uğraşıyorum. Bir de senle mi uğraşayım? O ne ya, çelenk mi taktın sen oraya?
Sen de cımbızı gözüme sokacaksın yani.
Sokabilir, normaldir. Bütün acemiler buraya toplanmış. Nereden seçtiler bilmiyorum.
Sen kimsin ya? Nasıl bir make-up artistsin sen?
Göz makyajımı hiç beğenmedim.
Can, sence makyaj nasıl?
Rezalet!
Sen hayatında böyle saç gördün mü?
Görmedim ya. Hayatımda böyle bir saç görmedim. Bu ne ya?
Makyaj yapmayı bilmiyor.
Bence Can sen sulu boya çalışması yapmışsın.
Yaptığınız makyaja bakın ya. Bence siz utanmalısınız ya.
Bu mesleğe 30 senesini vermiş ya. Hem böyle kulağını kapatmış bir de gözünü kapatmış. Hiçbir şey öğrenmemiş.
Eğitim almalısın. Yok, çok kötü.
Bu ne kardeşim ya? Yaşattığına bak bize ya.
Tamam bağırma.
Her yaptığım saça yok kaynana topuzu, yok görümce topuzu.
Keşke yapsam da demesen.
Ben şu ana kadar iyi yapılmış bir makyaj görmedim.
Kendi yaptığında dahil değil mi?
Bir saniye durdurabilir misiniz ya lütfen? Ben böyle çıkmayacağım çünkü.
Yani bu olmaz.
Ya siz bana karışamazsınız. Bir susun ya. Her şeye karışmayın artık.
Ama arkadaşımıza saygısızlık bu. Bunu yapamazsınız.
Ya ben istemiyorum. Yeter.
Bunu yapamazsınız ya. Böyle bir rezalet saç çıkardım ben.
Buna mı rezalet diyorsun sen? Senin yaptığın ombre daha rezalet.
Böyle bir rezalet çıkarttım ben.
Konuşuyorsun ya sen. 12 puanla birinci olan takım.
Kuaförüm sensin.
Özge Hanım, bir hediyem var da Nuray Hanımlara.
Öyle mi?
Evet.
Bana mı?
Lütfen buyurun.
Yani sürekli nazar boncuğu takıp takıp duruyorlar ya.
<laughs> Bak şimdi.
Baktım o kurtaramıyor.
Bak şimdi.
Şöyle büyük bir tane alayım da dedim.
Ay, çok kibar.
Yani o kadar şey aldınız.
Çok kibarsın.
Dün de sonuncu oldunuz. Üzüldüm, artık sizi kanatlarımın altına almaya karar verdim.
Ferit Bey, unutmayın ilk gün siz de sonuncu olmuştunuz. Yani onu unuttunuz galiba.
İşte ama bak güzel bir şey söylüyorum. Diyorum ki sizi kanatlarımın altına alacağım
Siz de sonuncu olun.
Dün birinci oldun Ferit.
diyorum. Evet.
Bundan sonra gönüllerin birincisi olacaksın.
İyi peki.
Artık burada.
Teşekkür ederiz.
Buyurun masanıza koyarsınız.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Nuray Hanım, hediyeniz var.
Evet, sağ olsun düşünmüş bizi.
Emel Hanım.
Umarım uğur getirir. <laughs> Teşekkür ederiz.
Umarım uğur getirir.
Bir şey söyleyebilir miyim Özge?
Aa tabii buyurun.
Arkadaşlara bir şey göstereceğim. Haftanın başından beri hep aile kuaförüyüz. Anneden kaldı bana dedim ya. Annemden bana kalan yadigar bir makine var. Bunu sizinle paylaşmak istedim.
Buyurun. Tabii ki.
1964 model. Hatasız boyasız.
1964 model.
Kurutma makinesi diye geçiyordu bence o zamanlar. Şöyle.
Kapak aklında ona kapak.
Değişik.
Saç.
Bir de şey var. Saçı mizapleye sardıktan sonra bunu geçiriyorsunuz kafaya.
Yani bilmiyorum Özlem, senin üstünde gösterme ihtimali var mı? Hala çalışıyor, çok güzel.
Tut önden.
Şu an bu işlem tam olarak niçin? Yani ne yapılıyor bu işlemle beraber?
Mizapliye sarılıp böyle kabarık saçlar yapılıyor ya. Şu makine çıkmadan önce, sonra bundan sonra da ayaklı makineye dönmüş.
Şimdiki o kocaman makinaların, ayaklı makinaların eski versiyonu böyleymiş.
Aynen. Evet.
Point, point, point. Çok güzel.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Çok kıymetli bir şey. Annenizden kaldı değil mi?
Evet.
Çok kıymetli.
Biz de saklıyoruz.
Şov mu yaptı şimdi? Ne yaptı anlamadım.
Hayır, bir anısını bizimle paylaşmış oldu sanırım.
Şov değil. Anneden kalan, aileden kalan 3 nesildir biz bayan kuaförüyüz.
Ailesinden kalan bir
Anladın mı?
anısını bizimle paylaşmış oldu aslında.
Yani birinci olacağım diyorsun.
Yani birinci olmak için sizin yaptığınız o topuzu yapmak lazımmış.
Ya şundan bile şovu çıkardınız.
Ya sen...
Biz size daha ne diyelim ki, ben onu anlamadım.
Hayır. Sen güzel saç yaptığını mı iddia ediyorsun?
Yani burada annemin bir bana verdiği, bıraktığı bir hediyeyi, bir armağanı paylaşırken sen oradan kendi kendine kıyafetin gibi böyle değişik triplere girip çıkıyorsun.
Şov mu yap?
Yok, benim kıyafetim gayet cool. Yani hiçbir şey yok.
O zaman ben modellerimizi çağırıyorum. Özlem ve Öncü'nün modeli geliyor. Aslan.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin. İki makas at, bir de tarak.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın bugün?
Çok iyiyim.
Haftanın ortasındayız. Bugüne kadar nasıl gitti?
Evet.
Öncü ve Özlem'le.
Dün hayatımın en mutlu günlerinden birini yaşadım gerçekten.
Evet, çok belli. Postişlerini hala çıkarmamışsın.
Evet.
Harika.
İşte çıkarmayı düşünmüyorum.
Güle güle kullan.
Herkes çok beğendi. Ellerine, emeklerine sağlık.
Teşekkür ederiz.
Çok mutlu ve huzurluyum yine. <laughs>
Yani ben kendi kuaförümü ve makyözümü çok seviyorum.
Çok seviyorum onları.
Onlarla yola devam etmekten pek memnunum diyorsun.
Evet.
O zaman hemen yanlarına alayım seni.
Kesinlikle. Çok sağ olun.
İkinci takımımızın modeli geliyor. Gözde.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin. İki makas at, iki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.